Herkese selam arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny 2 oynuyoruz. Granny 2 oynuyoruz. Bak. İkisi de farklı değil ki, sadece dede var. Birkaç farklı evleri falan farklı. Kaçış yolları farklı. Ama biz bottan kaçacağız. Evet. Benim bu çürümüş ellerimle oynuyorum. Ellerimi hızlandırmak için egzersiz yapayım. Egzersiz ne oğlum? Egzersiz. Tamam, ellerimi hızlandırmak için egzersizler yapıyorum. Egzersiz. Ya şunu artık egzersiz deme. Egzersiz, egzersiz. Evet arkadaşlar, başladık oyuna. Girdik. Evet. Gene vıcık vıcık yatağımızdan uyandık. Baksana yatağa gel. Bu yatak değil lan, mermer direkt. Abi siz buraya eşya koyardınız normalde. Beni ne ara koymaya başladınız beni? Abi şimdi taktiklerden bilinen popüler kültür taktiklerinden birkaç tanesinden birini yaptıktan sonra Granny ile Grandpa buraya gelecek. Sonra yukarı çıkacağız. Bot eşyalarını alacağız. Kaçacağız buradan. Grandpa geldi. Granny nerede? Allah, elini gördüm. O elini bana vurma. Esi esi. Şaplık atacağım böyle. Ölecek böyle, yere serecek böyle, çürük yüzü yere iz bırakacak. Küf izi. Küflenecek böyle yer. Abi o Granny falan gelmeden benim burada acil bir şey lootlamam lazım. Ama burada bir şey yok. Silah buldum. Silah buldum. Yemin ediyorum silah buldum. Allah çarpsın silah. Aa, et var. Ete gel. Abi bu ikisi de gelirse ben geberdim. Gelmiyor lan bunlar. Gelin lan, osuruyorum burada. Resmen osuruyorum ha. Aa, Granny öldü şimdi Grandpa da gelir. Aa, geliyor. Dede gel, bir senin anahtarını alalım elinden. Geldim. Anahtarı ver, anahtarını. Lan anahtarını versene lan, anahtarını ver. Söldürecek ya. Önce buraya bakalım bak. Bu mutfak çok zor lootlanması. Bak bunlar bir de burada spawn oluyor. Benim öyle bir sorunum var. Aa, levye burada. Levyeyle iki yeri açabiliyoruz. Oyunun en önemli eşyalarından birkaç tanesi bu. Ben niye bu kadar aceleciyim? Al şunu şöyle. Ben korkak olduğum için. Şöyle şunu da al. Şunu da al. Şöyle. Kameralara bak. Ne var? Aa. Ha, buradan değiştiriyoruz. Abi şu kadar şey. Aha, bot anahtarı. Bot anahtarını bulduk. Onu hemen götürelim. Abi Grandpa buradan spawn oluyor değil mi? Granny yok. Götürelim şöyle. Elevatör sistemi. Burada helikopter manueli mi var? Yok. Her zaman olurdu, niye yok? Abi Granny nerede? Granny yok. Glass fuse. O ne ya? Ben onu hiç bilmiyorum ha.
Granny nereden geliyorsun? Ayak sesi geliyor. İki ayak sesi geliyor. İşte gelirse beni burada sıkıştırsalar. Tamam, Granny öldü. Grandpa da gelecek birazdan. Grandpa nerede ama? Abi burada gaz fuse vardı. Ben niye buraya ikinci kez bakıyorum? Grandpa gel. Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya ver lan. Ya git git. Granny yavaş. Şöyle şunu al. Bot anahtarını şuraya bırakıp geliyor. Ya Granny, ya Grandpa. Şeyini çek amına koyayım. Dede. Dede mi Grandpa mı? İsmin ne? Ya ananı şimdi. Ananı elektrik basayım. Şöyle şu. Tamam aldım. Gidiyoruz. Şimdi levyeyi alıp bir şu arkadaki yeri açalım. Bunların spawn yeri burası. Spawn olacak. Ver ver ver. Abi nane yiyeceğiz ya. Tövbe tövbe. O kim şey çalıyor? Çan çalıyor. Oğlum bak ananı şey yaparım ha vallahi, çan çalmayın. Tövbe tövbe. Kıyamet günü mü geliyor lan? Gasolin. Abi levyeyi nereye attın? Tövbe estağfurullah tövbe. Ne oluyor oğlum? Ver lan. Silah ver. Oğlum bak şurayı kapa bak. Grandpa falan o. Onu ver onu. Ver onu, ver onu, onu ver. Şimdi Grandpa neredesin? Grandpa sesi gelmiyor lan. Ben niye onu attım şimdi ben mal gibi? Gel bakalım sen. Grandpa senin de biletini keselim. Kaç saniye bayılıyor bunlar, ben onu da çözemedim hala. Bir dakika bayılıyorlar galiba. Keşke bayılmasanız da ölseniz. Gel pratik modda olur. Abi bak ver ver şunu. Tamam. Ver abi. Şu crowbar'ı da götüreyim bence. Crowbar'da aşağıda olan bir şeyi açacağım. Aşağıda çok güzel şeyler çıkıyor bu crowbar'dan. Aa, nefesim kesildi. Gel çekilin lan. Enkaz gibi şey olmuşsunuz buraya, yığılmışsınız. Amına koyayım, sanki bok var orada. Ya yalama yeri Grandpa, yaralma. Çık oradan. Bak çocuk bak. Levin ben. Bak. Şöyle şunu al. Şöyle aşağı at. Aşağıda yuvarlanırsın inşallah. Bu oyunu agresif oynamam mı gerekiyor? Ama arkamdan da gelebilirler. Abi baksana yuvarlıyorum abi. Geliyor, teki geliyor. Vallahi uyandılar. Allah'ıma uyandılar. Neredeler? Aa, oha düz durdu, gördünüz mü? Geldi. Grandpa arkadan bir yerden gelecek. Nerede oğlum? 4 yan var. Tövbe estağfurullah. Allah'ım. 4 tane yer var. Nereden gelecek? Grandpa gel. Ha? Come on. Nerede lan bu harbi? Abi dede uyuyor mu lan? Allah Allah, inanılmaz.
Geliyor. Dede neredesin? Dede nerede lan? Tövbe tövbe. Abi dede gelene kadar bu Granny tekrar canlanacak. Tamam tamam, gidiyoruz gidiyoruz aşağı. Ya da buradan spawn olmayı olası konuş artık Halil. Tamam, ben şu crowbar'ı şuraya götürüp onu atsam yeterli herhalde. Tamam, bu da güzel. Kapıdan kaçarız belki. Granny mi geliyor? Ananı. Keşke Granny gelseydi. Oba. Oba bayıl. Bir de bayıl Feriha. Abi ver şunu. Ver. Allahu Ekber. Kafasından korktum adamın. Bak bu Granny ölünce geliyor. Granny sen bu ölünce neden gelmiyorsun ya? Ne? Ha öyle bayıl yavşak. Bir de ver mermimi, tamam. Şimdi ben helikopterin oraya gitmem lazım. Bunları da tamamladım şimdi. Bunu alayıp böyle. Abi Grandma'nın ölüsü sonsuza kadar orada kalacak zannettim. Uf, Allah'ım. Ben bunda neyi kesiyordum başka? Hiçbir şey kesmiyorum önce. Yukarıyı bir lootlayalım. Hadi bir gidelim mermimle, silahımla. Gidelim yukarı. Hani bakalım yukarı yüzünü. Abi bundan spawn olmadan benim hızlıca yukarı gidip orayı lootlamam lazım. Basamadım. Bunda başka neyi açıyorduk? Ha tamam. Aradaki yeri açıyorduk. Bunu götürelim. Oradan da güzel şeyler çıkıyor. Mutfaktan da güzel şeyler çıkmıyor pek. Şu an Granny buradan spawn oluyor çünkü. Benim acil olarak yukarı çıkmam lazım. Ve Granny şu an spawn olduysa geliyor. Ben şu an bunu hızlıca yukarı atıp gelip. Lan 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 lan. La bu gelmiyor muydu? Abi nasıl? Granny ya da Grandma geliyor. Gelsin bunlar tekrar. Nereden osuruk sesi çıktı? Tamam buradan. Bu köşeden gelmiyor lan değil mi? Bir anda görmem böyle önüme falan şey çıkar direkt. Şu oyun sesi çıkmıyorsa benden kaynaklı değil. Geldi. Allah'ım malı. Ha öyle yazsın işte. Ha? Hadi bir de yatıralım seni. Hoppa, gözlerini kapat. Abi ben niye bunu almıyorum? Onu götürmem lazım. Bu lazım. Şu kapıyı kapa. Ya da aç. Göremem falan bir şeyleri. Ben aşağı inerken bomba atıp ineceğim. Çünkü bunlar aşağıda oluyor. Abi şöyle.
Abi tövbe estağfurullah. Ben neden düşüyorum her zaman? Kanka buradan düşme. Şunu direkt bunu yukarı götürmem lazım. Yoksa Granny Grandpa burada spam olabiliyor. Yoksa beni burada çok güzel bir şekilde yalarlar. Benim de şuradan şöyle şu şeyi alayım. Bu dolaba bakayım. Burada gene. Burada neden hep döndürme şeyleri oluyor? Bot şeyi şey oluyor. Gerçi bot şeyi lazım da bu lazım değil. Bu kapıya lazım değil. Atamasaydım ölüyordum. Şunu al. Ne var burada? Hadi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Düğmeye bastım. Olmaz. Aha. Safe key buldum. Abi bu işe yaramaz değil mi başka bir şeyi? Yaramaz yaramaz. Şunları götürelim. Abi bu ne alaka? Tamam. Bu şey içinde. Unuttum. Abi bassana, alsana şunu. Bu düğmeye tekrar basamıyorum. Bu örümcek düğmesi gibi herhalde. Ben bir şey mi unuttum? Abi burada bir şey yoktur inşallah. Bir şey yoktur. Oh be, yokmuş. İkisini de bir an elinde taşıyacağım diye korktum abi. Böyle elinde yavaş yavaş taşıyor bir de. Ver abi sen sevgiyi. Bu Granny Grandpa aşağı gelsin, bomba atayım onlara. Gelin siz, ben bomba vardı orada sanki. Abi bomba vermiyor muydu bu? Ben yanlış biliyorum galiba. Bomba veriyordu. İnşallah Granny vardı sadece. Tamam güzel, Granny var. Granny seni şöyle bir biletini keserim. Nasıl? Oğlum bir git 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 Granny çabuk. Granny git. Granny! Gitsene oğlum. Oh, Granny git git. Lan Granny. Abi gitsene. Tamam. Grandpa gelecek bir yerden. Hangi cehennemden geleceksin acaba? Gel bakalım görelim seni. Burada ne var? Ben buraya hiç bakmadım. Her yere teker teker bakıyorum. Çok güzel. Abi Grandpa gel bak, işim rahat etmez. Bak, karını bir kere daha buldum. Abi ne yaptın lan? Ne yaptın lan öyle? Mermiyi nasıl attığımı gördünüz mü? Abi ebesinin nikahına gitti. Vallahi yürüme sesleri geliyor ha. Dede koyacağım ama koyacağım dede. Dede. Aa gelemedi de. Bu dede beni çıldırtacak. Abi inşallah mermi çok malum yerlere gitmedi. Tamam. Dede gel sen buraya. Senin biletini keserim. Hadi öbür dünyaya yavşak. Zaten gözlerin pörtlek orospu çocuğu. Pörtlek gözünü siktiğim. Yat aşağı. Bir de nine gelecek. Gelmez gelmez. Hadi. Hadi gidiyoruz biz buradan. Siktirip gidiyoruz. Arkadaşlar hard modda da bitiririm isterseniz. Görmedim Granny'yi. Bir dakika. Bir dakika Granny hile. Hile hile kesin hile amına kodum orospu çocuğu.
Tamam öldü. Sorun yok. No problem. Dedenin ölüsü daha yok olmadığı için doğmaz. İnşallah mikrofonu kapatıyorum da ses gelir videoya. Videoda. Bayılta bayılta gidiyorum oğlum. Bu ne bu korkaklık Halilke. Boş verin arkadaşlar şu an. Kimsecikler yok. Abi hemen gidelim. Şu sevkeyden ne çıkıyor? Hadi açıyorum, açtım. Bok çıktı. Bunda neyi açacağım? Kapıdan kaçalım bence. En mantıklısı. Master Key bulursam kapıdan kaçacağım. Master Key yok ama. Master Key bir tık satacak gibi abi. Aa, orada Weapon Key var. Weapon Key ile ne yapabiliyoruz? Şey yapabiliyoruz. Çocuğu öldürebiliyoruz. Çocuğun olduğu yeri de açmam lazım. O buradan çıkacak büyük ihtimal. İnşallah çıkar. Açıyorum, açtım. Abi bir gemi anahtarı bir şey çıkıyor. Karar ver artık. Bu saate bakalım. Saatin içi açılır mı ya? Saatin içine bir şey koyacak kadar zekiyseniz bunu alayım, ne olur olmaz. Yani buradaysan gel. Burada değilsen siktir git. Allah'ım Allah'ım. Birisi osura osura ne? Granny nerede? Geldi bak ne güzel karı ya. Kocasının ölünce geliyor bak, hissediyor, 6. hissi kuvvetli. Reisim benim kralım. Bunu nasıl açıyoruz? Aa, yukarıda buldum wrench bilmem nesiyle açıyoruz bunu. Evet. Şimdi elektrik olmadan onu açamıyoruz diye biliyorum. Elektriği kesmeden. Kestim ben zaten elektriği. Bu hayvana yemini vermeyeceğim tabii, öldüreceğim. Şimdi abi Granny 14 dakikada bitiriyorum yoksa? O bitiyor mu? Abi. Heyecanlar. Ben ikisini aynı anda öldürürüm değil mi? Evet. İkisini aynı anda öldürürüm. Şu an çok iyiyiz. Aşağı at. Abi bir dakika, şeydeki ses gelmiyor mu? İnşallah. Şöyle ayağa kalk. Abi. At şunu şuraya. No, olmaz. Al şunu artık. Abi 4 yanım var. Allah geldi. Adamın tek geldi. Abi. Abi. Erkekler stres olmaz. Erkek adam stres olmaz lan. Nereden geliyor bilmiyorum ama. Allahu Ekber. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Heyecanlandım.
Git artık. Abi ben fazla vardım. Komşular beni sikecek. Evet, benim komşulara karşı bir artık samimiyet oluşturdum. Bağırarak iletişime geçiyoruz komşularla. Benim telefon fazla ısınmaya başladı. Yeter artık, şu Granny'yi bitirmek istiyorum. Yeter. Abi sen sattık boşa gün. Evet, bir gün sattık yanlışlıkla. Granny 2'yi bitirmeden burada siktirip gitmiyorum hadi. Burada ne vardı? Crowbar halen burada. Bunlar hala yaşıyor bu arada. Abi burada bir tablo yok mu? Ses çıkarabilecek. Ver şunu tekrar. Ah, Grandma burada. Granny çok hızlı gittiği için şöyle Grandma yakın avlayıp hemen meyvesini alıyorum. Sonra geliyor Granny, Granny'yi de öldürüyorum, sonra bitiyor. Tamam mı? Öyle oluyor. Hadi siktir git dünya ya. Şuraya geleceğim için şunu buraya bırakırım. Sonra bir dakika içinde onu şey yaparım. Bir dakika geçmeden zaten onun anasını siktir. Ah, abi ben bottan bitiririm. Sadece bir tane şey kaldı, evet. Bottan da bitiririm aslında. Kolay arkadaşlar, bitiririm. Bitirebilir miyim? Bitiririm. Sadece şey kaldı. Spark plug nereden çıkmıştı? Şeyden çıkmıştı. Şeyden şey nereden çıkmıştı? Şeyden çıkmıştı. Tam şeyi de bitiririz. Biz şey düşmanız ya arkadaşlar. Abi ben zaten beri burada bunu düşürmekle uğraşmak istemiyorum. Yeter artık, yukarı çık, bir gelişme yap. Ya ayaksız pezevenk, bir git gelişme yap ya. İnanılmaz. İnanamıyorum. Baga gel. Abi. Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Ya amına kodum orospu çocuğu, aç şurayı. Abi bu düşen ekmek videosuna benzedi. Aa, door handle. Aa. Vallahi kapıdan da bitireceğim. Abi risk almayayım, aman diyeyim. Burada bir şey yok. Abi tamam ya, son yer kaldı zaten. O da burası. Burada da ben ne yapacağım, bu silahı götüme mi sokacağım? Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Aa! Düştüm oğlum. İkisi aynı anda geliyor. Panik yapma. Ananı sikerim senin, o şeyi alsana mermiyi. Orospu çocuğu. Evet. Satıyoruz galiba yavaştan. Satma kanka, bak bitiriyorum. Arkadaşlar istesem bitiririm bak. Ben şu an dalga geçiyorum. Ben kafam karışık. Bir video çekmekle bir şeyle uğraşıyorum. Gazolini şöyle. Aa, aslında kapıdan da bitiririm ki.
Ben kapıda şeyleri levye evet. Abi kapıdan bitiririm ki ben. Ben niye 2 saat boşa uğraşıyorum? Allah'ım. Abi Granny hala mı takip ediyor beni? Hayatsız. Buradan da dede gelirse bittik. Ben nerede öldüm? Abi dede gelecek. Benim şansım. Ben şansımı zorluyorum. Abi artık şey gelebilir mi? Aa! Bak. O annenin amındaki mineralleri teker teker somurur yerim bak çocuk. Abi ben bir silahı nereye kaybettim? Satıyor oyun. Dorandıl neredeydi lan? Ha Dorandıl yukarıdaydı. Abi ben balkon... Abi ben tuvalette ölmüştüm. Ben niye boşa böyle sürpriz falan yaptım ki? Sürpriz mi ne alaka? Kapıdan kaçalım. Ver şunu. Şu gazoline ile şöyle şunları böyle çekelim. Tam içine. Şöyle eğilelim şuraya, bekleyelim bunları. Geliyorlar. Dikkat etmem lazım. Ölürsem tek bir günüm kalacak. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Dede başka yere gitti. Bu başka yere gitti. Karını öldürelim seni. Salak. Öldü gerizekalı. Bir tane gerizekalının teki öldü. Şimdi benim tuvalete gidip silahımı almam lazım. Silahım benim namusum. Ver lan silahımı. Tamam. Tamam şimdi Dorandal bir de levye kaldı. Levyemiz var zaten. Dorandal alalım hemen. Dorandal neredeydi? Oğlum Dolan lan oğlum ananı. Dorandal neredeydi? Tövbe estağfurullah. Olan Dorandal şimdi yok oldu. Bana Dorandal lazım. Ben Dorandal'ı nereden buldum? Ha tam buradaydı. Oğlum ben Dorandal'ı unuttum nerede olduğunu az önce. Abi ölüyordum stresten. Dede buraya gelebilir. Abi hiç risk almayacağım. 4. gündeyim vallahi 5. güne geçersem. <laughs> Allah'ım, Allah'ım bana beyin ver. Ah kafayı yiyeceğim. 5 son gün. Allah'ım, Allah'ım, şu Allah'ım. Dorandal'ı götüreceğim alt tarafı. Dorandal'ı. Ben niye bu kadar şeyim? Abi ya, silah kurtarayım derken zaten Dorandal'ı götüreceğim sadece. Ben niye silah kurtarıyorum?
İkinci kez vurayım. Bununla belki gelmez diye. Abi Dorandel'ı götürecektim alt tarafı. Ben bir de levye almadım. Risk alma aman diyeyim. Yiyeceğim bunların kafasını kapatacağım. Levyeyi alacağım. Levyeyle şeyleri kapatacağım. Sonra gideceğim yukarıdaki silahı alacağım. Sonra gideceğim güvencemi almak için. Tekrar Dorandal'ı alacağım ve bitecek. Ver crowbar'ı. Git abi yukarı. Şöyle şu kapıları açacağım. Şu. Abi ninenin gelmesi için şöyle. Dede beni burada öldürmüştü. Orospundan da intikam almam lazım. Arkasından dede gelirse ne zor olurum ha. Abi hadi gel artık. Bak Dorandal kaldı sadece. Tamam öldün. Siktir git hadi. Hadi gidiyorum ben de buradan. Siktir gidiyorum. Abi nerede? Tamam. Abi gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Bitiyor Granny. Granny 2 bitiyor. Abi hard modda bitireceğim bu oyunu bir de ya. Var istesem daha kolay bitiririm. Şu an eğlenmek için yaptım. Aynen aynen. Bitti. Of, yürüyüş sizi tatmin etti. Hadi gidiyoruz. Hadi Granny. Aa, pörtlek gözünü siktiğim. Bak öyle işte öyle. Bak öyle işte. Bak arkandan bak bu çocuğa neler yaptım diye. Bu çocuk yetenekli çıktı. Beni sikti diye. The end işte böyle sikerler adamı. Hadi başlayalım. Neye başlayalım oğlum? Bitti video. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videoya like atın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atın ne oğlum? Emir gibi <laughs> verdim az önce yanlışlıkla. Arkadaşlar like atın. Sizin isteğinize bağlı ama lütfen like atın benim geçmemi istiyorsanız. Birkaç gündür video gelmiyor arkadaşlar. Hasta olduğum için gelmiyor. Üzgünüm. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.